Merhaba sevgili arkadaşım, hoş geldin. Hadi Almanca adlı YouTube kanalındasın ve seninle birlikte bilmen gereken ilk 1000 kelimeyi kategorilerine göre ayırıp öğrenmeye çalışıyoruz. Almanca kıyafetleri öğreniyoruz ve part 4'teyiz. Dikkat edersen bu şekilde 608 kelimeyi ne yapmış olduk? Bugüne kadar seninle birlikte öğrenmiş olacağız. Tabii ki devamı gelecek. Nereye kadar? 1000'e kadar gideceğiz. Hazırsan hemen başlayalım ve şimdi de artikeli das olan kelimelerdeyiz. Das Hemd, gömlek, das Kleid, elbise. Az önce söylemiştim bakın. Das Kleid olunca sadece bayanların giydiği böyle tek parça uzun elbiseleri arkadaşlar das Kleid diyeceğiz. Devam edelim. Das T-Shirt, tişört, das Kostüm, kostüm, das Unterhemd, atlet, fanila, das Parfüm, parfüm, das Jackett, takım elbise ceketi. Bakın die Jacke normal ceket, böyle hafif bir ceketi temsil ediyor. Üzerimize aldığımız hafif mont, ceket, o tarzlara die Jacke diyoruz arkadaşlar ama takım elbise ceketi olarak o şekilde bir ceketi kastedeceksek bakın das Jackett ya da Fransızca aslını koruyarak bazen das Jacket şeklinde de telaffuz edilebiliyor. Devam ediyorum. Das Top, atlet, üst böyle asgari elbise bu şekilde kullanılıyor. Das Top, das Sommerkleid yazlık elbise, das Nachthemd gecelik, das Kopftuch başörtüsü, das Abendkleid abiye tuvalet, das Armband bileklik, das Sweatshirt, sweatshirt bu da zaten Türkçe'ye geçmiş, das Portemonnaie cüzdan, das Halstuch boyun bağı atkı, das Fell kürk, das Hochzeitskleid gelinlik, das Taschentuch mendil ve son olarak das Stirnband bandana. Bir kez daha lütfen güzel bir telaffuz için benimle birlikte yüksek sesle tekrar et. Das Hemd, das Kleid, das T-Shirt, das Kostüm, das Unterhemd, das Parfüm, das Jacket de oluyor ya da das Jacket o şekilde de olabiliyor. Das Top, das Sommerkleid, das Nachthemd, das Kopftuch, das Abendkleid, das Armband, das Sweatshirt, das Portemonnaie, das Halstuch, das Fell, das Hochzeitskleid, das Taschentuch ve son olarak das Stirnband. Çok güzel gidiyoruz ve böylece Almanca kıyafetler yani Kleidung konusunun artikeli olan isimler kısmını bitirmiş olduk. Sırada sadece iki tane bakın sayfa kaldı. Üşenme, erteleme, vazgeçme. Sana güveniyorum, sana inanıyorum. Kolay gelsin. Tschüss.